Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda EBA'nın 10. TYT denemesinin matematik sorularını çözeceğiz. Şöyle soruları bir görelim. Şekildeki döşemede taralı karelerin sayısı 210 olduğuna göre son satırda kaç tane kare vardır? Burada bir tane taralı var. Burada iki tane, üç tane, dört tane. Son satırda n tane olsun. Bir de n'e kadar olan sayıların toplamı Gauss'tan n çarpı n artı 1 bölü 2, 210. Bunu buraya atarsak n çarpı n artı 1, 2 katını alırsak 420 olur. 6 çarpı 7, 20 çarpı 21 olur. Demek ki n 20 olacak. Satırımız 20. Burada 20 tane son satırda 20 tane taralı kare varmış. Şimdi taralı kare sayısı dikkat ederseniz tarasız olanlar hep bir tane fazla beyaz olandan. Dolayısıyla 20 tane taralı varsa 19 tane taralı olmayan olur. Toplam son satırda 39 tane kare vardır. Yukarıdaki sayıları toplayan bir öğrenci bu sayılardan iki tanesinin sağına birer tane sıfır rakam eklemiştir. Bu öğrenci sonucu doğru sonuçtan fazla bulduğuna göre sağına birer tane sıfır rakamı eklenen iki sayı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şunları bir toplayalım. 2. Burada alacağımız değerde. Daha doğrusu toplamadan buradaki her birini topladığımızda iki tanesinin sonuna sıfır koyması demek, onları 10'la çarpması demek. 10 katını aldığına göre demek ki bu toplamda hangi ikisi ise onların 9 katı kadar fazlası olmuş oluyor. Burayı 9'a bölersek o ikisinin toplamını buluruz. Şöyle 9. 77'de 9 8 kere var. 8 kere 9 72, kalan 5. 58'e 9 6 kere 9 54, kalan 4. 5'i indirirsek 9 kere 5 45, kalan 0. 6 indirdik. Yok, bir 0. 64'te 9 7 kere 9 63, kalan 1. En son 8'i indirirsek 2 kere 9 18. Sayıların toplamları buna eşit olacak. 865.072. O zaman şu ikisi mi oluyor? 2. Şurası 7 oluyor. Evet. Onun sıfırı. Elde var 1. 4, 5. Evet. Burası 6. Burası 8. Evet. 2 ve 3. olan sayıları demek ki 10 ile çarpıp toplamış.
4 basamaklı P eşittir A, A, B, B doğal sayısı için ifade hangisi ya da hangileri kesinlikle her zaman daima doğrudur. B çift ise P sayısı 4'ün katıdır. Mesela B'yi 2, 2 aldığımızda son iki basamak 22 olduğu için 4'e tam bölünmüyor. 1 her zaman sağlamaz. B eşittir 2A ise P sayısı 6'nın katıdır diyor. 2A 2A olursa sonuç çift olacak. 2A 4A 2 de buradan 6A. Rakamları toplamı 6A olacağı için 3'ün de katı. 2'nin de katı olduğu için 6'nın katı olacak. 2 olacak o zaman. A çarpı 4 ise P sayısı çifttir. 4'e 1 de yazabiliriz bunu. 2'ye 2'de 1'e 4'te. B1 olursa o zaman tek olur. Bu her zaman sağlamaz. Demek ki yalnız 2 her zaman sağlıyormuş. Yanındaki şekilde 2805 sayısının iki adımda çarpanlara ayrılması gösterilmiştir. İkinci adım asal çarpanlara ayrılmış şeklidir. Buna göre x artı y toplamı en çok kaçtır? 2805'i asal çarpanlara ayıralım. 2 ayrılmıyor. 3'e bakalım 10, 15 oluyor. 9 kere 3 27. 10'da 3, 3 defa var. 3 kere 3 9, 15'te 5. Bir daha bölünüyor mu? Bir daha bölünmüyor. 5'e bölelim. 9'da 1 var. 43'te 8, 35'te 7 var. Başka 8, 8, 11'e bölünüyor. 11'de kaç kere var? 18, 1 kere var. 77'de 7 defa var. 17, 1. Demek ki asallar bunlar. Şimdi 17 ile 3'ü vermiş. 11'e 5. Z'ye 11, T'ye 5 verirsek daha büyük çıkar sonuç. X 17 çarpı 11, Y de 5 çarpı 3 olur. 3, 5 burası 15. 17, 17'den burası da 187 olur. 187'ye X artı Y'nin en büyük değerini soruyor. 15 eklersek 12'nin ikisi elde var 1. 8 1 daha 9, bir de elde 10. Elde var 1. Burası da 2. En çok 202 oluyormuş. Olduğuna göre 72 üzeri A sayısının M ve N cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şunu düzenleyelim. 2 üzeri A çarpı 2 üzeri 1 eşittir M. Her iki tarafı 2'ye bölersek 2 üzeri A M bölü 2. Bunu da 3 üzeri A çarpı 3 üzeri eksi 2 diyelim. Bunu aşağıya atarsak 3 üzeri A bölü 3'ün karesi eşittir n olur. Bunu buraya atarsak 3 üzeri A eşittir 9n. Elimizde bunlar var. 72A'yı 72 9'a 8. 8 2'nin kübü 9 3'ün karesinin A'nıncı kuvveti. 2 üzeri 3A çarpı 3 üzeri 2A.
2 üzeri 3a 2 üzeri a'nın kübü. 3 üzeri 2a da 3 üzeri a'nın karesi. 2 üzeri a m bölü 2 idi. M bölü 2'nin kübü olacak. Çarpı 3 üzeri a da 9n'nin de karesi olacak. Burası o zaman m küp bölü 8. Burası da 81 n kare olur. O zaman 81 bölü 8 m küp n kare olacak. Pozitif m gerçek sayısı için mutlak değer x eşittir m ise x eşittir m ve x eşittir eksi m'dir. Buna göre ABC toplamı kaçtır diyor. A buradan eksi 4'e artı 4, B eksi 6'ya artı 6, C de eksi 8'e artı 8 olur. C A'dan A da B'den küçük olduğuna göre C o zaman mecburen eksi 8 olmak zorunda. Eğer B eksi 6 olursa A daha büyük olacağı için B de mecburen 6 olması lazım. Üçünün çarpımı pozitif olacağına göre A'nın negatif olması lazım. O zaman A da eksi 4 olacak. A eksi 4, B 6, C de eksi 8. Eksi 12 artı 6'dan cevap eksi 6 olur. Kübra, Beste ve İlkim <clears throat> renkleri algılamada sorun yaşamaktadır. Bu sorular aşağıda verilmiştir. Bu üç kişinin renkleri algılamada yukarıdaki belirtilenler dışında hiçbir sorun yoktur. Yani diğer renkleri doğru olarak algılamaktadırlar. Buna göre Kübra, Beste ve İlkim'in sarı bir kumaşa baktıklarında her birinin algıladıkları renkler aşağıdakilerden hangisi olur? Kübra sarıyı mavi görüyormuş. O zaman sarı olduğuna göre mavi olacak. Sarı olmaz, kırmızı olmaz, mavi mavi. A, D, E kaldı. Beste kırmızıyı sarı, maviyi kırmızı görüyormuş. Sarı ile alakalı bir sıkıntısı yok. O zaman sarıyı sarı görecek. Kırmızı demiş. Yanlış. Sarı, sarı. D ile E kaldı. İlkin maviyi sarı, kırmızıyı mavi olarak algılıyormuş. Sarı da yine sorun olmadığına göre yine sarı olarak görecek. Cevap Denizli olur. Şekilde grafiği verilen eğrinin denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Eksi 3'te teğet geçtiği için bir kere x artı 3'ün karesi çift katlı kökümüz olacak. 3'te tam kestiği için burada x eksi 3 olacak. Baş katsayımızı bilmiyoruz. Bir a olacak. 0 verince eksi 9. Şimdi baktığımızda x eksi 3'ün karesi x artı 3 demiş. Bu olmaz. Burada x eksi 3 x artı 3 yazarsak bir de burada x artı 3 var. X artı 3'ün karesi x eksi 3 olur. B olabilir. Burada kareli vermediği için x artı 3 gider. A da gitmişti. Denizli olabilir. Edirne x eksi 3'ün karesi demiş. X artı 3'ün olacak. Bursa ya da Denizli. 0 verdiğimizde eksi 9'muş. 0 verirsek a çarpı 3'ün karesi çarpı eksi 3 eşittir eksi 9. Eksileri götürelim. 9'ları götürürsek a 1 bölü 3 olur.
Katsayısı 1 bölü 3 olacak. Burada 9 vermiş. Demek ki Bursa oluyor. A ve B boş kümelerden farklı kümeler olmak üzere A ve B'nin kartezyen çarpım kümesi A kartezyen B, A, B öyle ki A eleman B, B eleman B olmak üzere A eleman A, B eleman B olmak üzere tanımlanır. A, B, C kümeleri veriliyor. Buna göre aşağıdaki hangisi A kartezyen B bileşim C kartezyen B kümesinin elemanlarından bir değildir? Burada B'ler ortak olduğu için bunu A birleşim C kartezyen B şeklinde yazabiliriz. A birleşim C'nin elemanları 1, 2, 3, 4, 1, 2 aldık, 7 ve 8. B'nin elemanları 3, 4, 5, 6 idi. 3, 4, 5, 6. Birinci kısım A birleşim C'den, ikinci kısım B'den alınacak. Bu sıralı ikilimizde A'da bakalım 8 var. 5 ikincide var. Gitti. 7, 6, 7 var, 6 var. 1, 5, burada 1 var, burada 5 var. 2, 4, 2, 4. 3, 7, burada 3 var ama burada 7 yok. Demek ki Edirne olamaz. Baş katsayısı 1, sabit terim eksi 2 olan 4. dereceden bir px polinomu için eşitliği veriliyor. Buna göre a artı b artı c toplamı kaçtır? Px şöyle yazabiliriz. X üzeri 4, baş katsayı 1 vermiş. Artı, bunları a, b, c ile verdiği için mx küp artı nx kare artı kx, c'yi de sabit terimi de eksi 2 vermiş. Böyle yazabiliriz. P eksi x o zaman üstü çift olanlar yine aynı olacak. Tek olanlar eksili olacak. Artı nx kare eksi kx eksi 2. Toplarsak burası 2 tane x üzeri 4. Şunlar gitti. 0x küp olacak. Artı 2n x kare. Bunlar 0x eksi 4. Demek ki buradan a 2 olacak. B x küplü ifade olmadığı için 0. Bunlar gitti. Şurası 0 demek ki burada 0 olacak. C de eksi 4 olacak. 0 zaten etkisiz eleman. 2'den 4 çıkarsa sonuç eksi 2 olur. X büyük y büyük 0 olduğuna göre kök x eksi kök y ifadesinin değeri kaçtır? Burada bunu y ile bunu x ile payda eşitlersek x artı y bölü x çarpı y 5'miş. X artı y'yi 20 vermiş. 20 ile 5 sadeleştirirsek 4. X çarpı y 4'müş. Bunu karesini alıp sonra karekök için alırsak birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ikincinin iki katı eşittir. X artı y burada 20. X çarpı y 4 dışarı 2 diye çıkar. 2 ile eksi 2 çarparsak eksi 4 16 olur. Kök 16 kök için alırsak buradan 4 olur.
Aynı. Ha.
Bir çiftçinin bahçesindeki meyve ağaçlarının sayısı dairesel grafikte gösterilmiştir. Bahçedeki armut ağaçlarının sayısı portakal ağaçlarının sayısından 24 fazla olduğuna göre muz ağaçlarının sayısı kaçtır? Bu dairesel grafik olduğu için burada 360'a tamamlayalım. 150, 250, 320, 360'tan çıkarırsak muza da 40 derece kalıyor. Armut ağaçlarının sayısı portakal ağaçlarının sayısından 24 fazlaymış. Armut 150, portakal 70. 150'den 70 çıkarırsak 80 derece. 80 derece 24'e denk geliyormuş. Muzlar 40'tı. 40 derece yarısı olduğu için demek muzlardan 12 tane ağaç varmış. İkinci dereceden denkleminin köklerinin çarpımı C bölü A formülüyle bulunur. Denkleminin kökleri, denklemin köklerinin ikişer katı olduğuna göre m değeri kaçtır? Burada bunun kökleri o zaman x1, x2 olsun. Bunlar ikişer katı olduğu için 2x1, 2x2. Bunun kökler çarpımı 4 tane x1 çarpı x2 c bölü a. Burada a1 4m eksi 8. Buradaki kökler çarpımımız x1 çarpı x2. Bu da c bölü a'dan eksi m artı 2 a1. Bunları birbirine oranlarsak x artı x1 çarpı x2'ler gider. 4 tane 4 bölü 1 eşittir. Şuraya 4 parantezini alalım. M eksi 2 bölü eksi m artı 2. Şuradaki 4'leri götürürsek bunu buraya attığımızda eksi m artı 2 m eksi 2 olur. Bunu buraya, bunu buraya atarsak o zaman 2m eşittir 4 olur. Sadeleştirirsek m buradan 2 çıkar. Futbol veya basketbol oynayanların oluşan bir sınıftaki öğrencilerin %50'si futbol, %70'i basketbol oynamaktadır. Futbol, basketbol. 70 ile 50'nin toplamı 120 olduğu için demek ki buraya 20, buraya 30, buraya da 70 kalıyor. Sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin futbol oynadığı bilindiğine göre basketbolda oynama olasılığı kaçtır? Futbol oynayan %50, 50 kişi olarak düşünecek olursak basketbol oynayan istiyor bizden 20. Sadeleştirirsek sıfırları 2 bölü 5 olur. İfadesinin x'in azalan kuvvetlerine göre açılımında n büyük eşit r olmak üzere baştan r artı birinci terimi n r'li kombinasyonu ax üzeri n eksi r b üzeri r.
Kim aradı Tom?
Şeklinde bulunur. Buna göre ifadesi açılımı 5 terimden oluşmaktadır. 5 terimden oluşuyorsa n artı 1 x artı y'nin n'inci kuvvetinde n'nin bir fazlası kadar terim vardır. N artı 1 5 olduğuna göre demek ki k 4 olacak. Terimler x'in azalan kuvvetlerine göre sıralandı. Ortadaki terimin katsayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Ortadaki terim 4'ün ikilisi. 3. terim olmuş olacak. Çarpı 2x'in karesi eksi 3y'nin 4'ten 2 çıktı karesi olacak. 4'ün ikilisi 4 çarpı 3 bölü 2'den 12 6 olur. Burası 4x kare. Burası da 9y kare olacak. 6 kere 9 54 çarpı 4 çarpı x kare çarpı y kare. Katsayımız bu oluyor. 4 kere 4 16 elde var 1. 4 kere 5 20 bir de elde var 21. Katsayımız 216 olacak. Bir iş yeri eleman almak için başvuru kabul ediyor ve başvuru için yüksek lisans, yabancı dil ve tecrübe koşullarından en az birini ön koşul olarak istiyor. İş için başvuran 5 adaydan bir seçim yapacak olan şirket aşağıdaki şartlara göre seçim yapıyor. Bu maddelerdeki bilgilere göre iş başvurusu yapan adaylardan kaç tanesi 3 koşulun yalnızca birini sağlamaktadır? 3 koşulun birden sağlayan aday yoktur. Şöyle küme yapalım 3 tane. Yüksek lisans, yabancı dil ve tecrübe. 3 koşulu birden sağlayan yokmuş. Burası gitti. Şirket tecrübeyi diğer koşulların önünde tutuyor ama tek başına tecrübeyi kabul etmiyor. Başvuruların 3'ü yabancı dil. Şurası pardon yabancı dil. İkisi yüksek lisans ve ikisi tecrübe koşullarını sağlıyor. İşe alınan kişi tecrübelilerden biri olmuştur. Adaylardan birisinin eğer tecrübesi olsaydı işe alınan kişiyle aynı şartları taşıyacaktır. Şimdi burada baktığımızda yüksek lisans 2 kişi, yabancı dil 3, 2 tecrübe olduğuna göre biri işe alınacak. O zaman şuradaki işe alınan kişi tecrübe ve yabancı dil olmuş olsa bir tane tecrübeli sadece tecrübe olmuş olur. Yabancı dil 3 tane, bir tane yüksek lisansla ortak olsa, şurası tek başına olsa, yüksek lisans bir tane olsa. Şimdi 2 yüksek lisans, 3 yabancı dil, 2 tane tecrübe olmuş oluyor. Toplamda 5 kişi olacak. 3, 4, 5 onu da sağlamış olduk. Bu maddelerdeki bilgilere göre iş başvurusu yapan adaylardan kaç tanesi 3 koşulun yalnızca birini sağlamaktadır? 1, 2, 3 tanesi yalnız bunu sağlamış oluyor. Şeyi de kontrol edelim. Adaylardan birisinin eğer tecrübesi olsaydı işe alınan kişiyle aynı şartları taşıyacaktır. İşe alınan kişi bu. Şu kişinin tecrübesi olsaydı hem yabancı dil hem de tecrübesi olacağı için o da aynı şartları sağlayacaktı. Demek ki doğru yapmışız. 3 kişi bu 3 koşuldan yalnızca birini sağlamış.
Boyu 114 metre olan bir trenin saatteki ortalama hızı 60 kilometredir. Boyu 6 metre olan bir kamyonun saatteki ortalama hızı 84 kilometredir. Bu iki araç birbirine zıt yönde ve paralel iki yol üzerinde aynı hizadan aynı anda hareket ediyorlar. Buna göre araçlar birbirini kaç saniyede geçerler? Şimdi boyları 114, 6 da 100 toplamda birbirine zıt yönde gittikleri için 120 metre oluyor. Hızları <clears throat> yine birbirine zıt yönde gittikleri için 60, 84'ten 144 ama kilometre bölü saat. Biz bunu hem metreye hem de saniyeye çevirmemiz lazım. 1 kilometre 1000 metre olduğu için 14.000 metre. 1 saat 60 dakika, 1 dakikada 60 saniye olduğu için 1 saat 3600 saniye. O zaman hızımız 14.000 bölü 3600 saniye olarak, metre bölü saniye olarak çevirmiş oluyoruz. Birinciyi aynı alıp ikinciyi ters çevirip çarpıyoruz. 3 0 3 0 götürdük. <clears throat> Şurası 60, 84, 144'tü sadece 14 yazmışız. 144.000, şurası da 144 olacak. 12 ile 144'ü sadeleştirirsek 12 olur. 12 ile 36'yı sadeleştirirsek 3. Demek araçlar birbirlerini 3 saniyede geçiyorlarmış. Ceren çalıştığı iş yerinde her gün saat 9'da işbaşı yapıyor. Her gün sabah 8'de evinden çıkıyor ve yürüme hızını 1 saate iş yerine varacak biçimde ayarlıyor. Ancak bir gün yolun tam 3/4'üne geldiğinde o gün kullanacağı bir ilacı almak için yolun tam yarısında bulunan eczaneye uğramayı unuttuğunu fark edip hızını artırıp sabit bir hızla giderek ilacını alıyor ve durmadan aynı hızla geri dönüp tam zamanda iş yerine varıyor. Burada yolu şöyle 4 parça yaparsak x, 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 x tamamını bir saatte gidecekse demek ki biz her biri için 15'er dakika ayarlamış. Şu an 4'te 3'üne geldiğinde 8'de yola çıktığına göre 8.45'te şu an burada. Hızını artırdı. Durmadan aynı hızla geri dönüp tam zamanda iş yerine varıyor. Demek ki x kadar gidecek. X kadar, x de bura 3x kadar. 2x dönüşte toplam 3x'i tam 9'da varması için 15 dakikamız var. 15 dakikada gidecek. 3'e bölersek demek ki her bir x'i 5 dakikada gidecek. Ceren tüm yürüyüş boyunca ev ile iş yeri arasında aynı yolu kullandığına göre ilacını eczaneden saat kaçta almıştır? Eczanede harcanan vakit önemsenmiyor. O zaman 5 dakika geri gideceği için 8.45'e 5 eklersek demek ki 8.50'de ilacını eczaneden alacakmış.
Çokluklardan biri artarken diğeri de artıyorsa veya biri azalırken diğeri de azalıyorsa doğru orantılı. Biri artarken diğeri azalıyorsa veya biri azalırken diğeri artıyorsa ters orantılı denir. Buna göre bir miktar para A, B, C kişilerin sırasıyla 4 ile doğru, 3 ve 5 ile ters orantı olarak paylaştırılıyor. İfade hangileri ya da hangileri yanlıştır? Doğru orantıda bölme, ters orantıda çarpma işlemi söz konusu. 4'ü dağıtırsak A eşittir 12B, 20C olur. 12, 20, 60'da buluşuyor. A'ya 60x dersek B 12'ye böldüğümüzde 5x, 20'ye böldüğümüzde C de 3x olmuş oluyor. Şimdi bakalım en az parayı B alır diyor. B 5x, C 3x, A 60x alacak. B ortada kalmış oluyor. O zaman bir yanlış. Hangileri yanlıştır diyor. O zaman 1'i aldık. A B'nin 14 katı para alır. A B'nin 65'in 12 katı. O zaman 2 de yanlış. BC'nin 5 bölü 3 katı kadar para alır. 5x'i 3x'e bölersek evet. 3 doğruymuş. Bize yanlışları sorduğu için 1 ve 2'ymiş. Bir çikolata fabrikasında Ali ve Neşe çikolataları kolilere dizme ve bu kolileri paketleme işlemi yapmaktadır. Ali dakikada 12 koli, Neşe ise dakikada 4 koli çikolata dizmektedir. Ali dakikada 8 koli, Neşe ise dakikada 6 koli paketlemektedir. Ali bir miktar kolye çikolataları dizip paketlemiştir. Neşe ise bu süre boyunca 240 koli çikolata dizip bu kolileri paketlemiştir. Buna göre Ali kaç koli çikolata dizip paketlemiştir? Şimdi Neşe 240 koli çikolata dizip paketlediğine göre dakikada 4 koli diziyor. Dakikada 6 koli paketliyor. Şimdi 240 koli için 240'ı 4'e bölersek 60 dakika dizmek, 240'ı 6'ya bölersek 40 dakikada paketlemek için geçecek. Yani 100 dakika geçmiş oluyor. Bu süre boyunca Ali ne kadar iş yapmıştır? 100 dakika için bakalım. 1 dakikada 12 koli diziyormuş. Yine 1 dakikada 18 koli, pardon 8 koli paketliyormuş. O zaman kolileri eşitleyelim. Aynı kolileri dizip paketleyeceği için. 12 ile 8 24'te buluşur. Burayı 2 ile çarpalım. 2 dakika geçecek. 24 koli dizdik. 3 ile çarparsak burası 3 dakika sürecek. 24 koli de burada paketlemiş olduk. Demek ki 2 buradan 3 buradan 24 koliyi 5 dakikada dizip paketliyor. 100 dakikamız var. Bunun kaç katı? 20 katı. 24'ü 20 ile çarparsak 48, 480. Demek ki bu süre zarfında Ali 480 koli çikolatayı dizip paketlemiştir.
5 kişinin yaşları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Buna göre en genç olan kimdir diyor. Ali Baran'dan 5 yaş büyüktür. Ali eşittir Baran artı 5. Baran Eylül'den 6 yaş küçüktür. O zaman Eylül Baran'dan 6 yaş büyük. Ceren Ali'den 3 yaş büyüktür. Ceren eşittir Ali artı 3. Demek ki Ceren o zaman Ali'nin yerine Baran artı 5 dersek Baran'dan 8 yaş büyükmüş. Nihat Eylül'den 2 yaş küçüktür. Eylül eşit değil Nihat artı 2. Demek ki Eylül Nihal'den 2 yaş büyük. Baran'dan da 6 yaş büyük olduğuna göre Eylül'ün yerine B artı 6 yazarsak N artı 2. Nihal de Baran'dan ne olacak? 4 yaş büyükmüş. Nihal Baran'dan büyük. Eylül Baran'dan büyük. Ali Baran'dan büyük. Ceren Baran'dan büyük. Herkes Baran'dan büyük. Demek ki buradaki en genç Baran'mış. Bir grup öğrenci erkek sonra kız, öğrenci önce erkek sonra kız sonra tekrar erkek ve tekrar kız olacak şekilde sıralanıyor. Erkek kız, erkek kız. Sırayla önce mavi sonra kırmızı olacak şekilde toplar öğrencilere dağıtılıyor ve sıranın sonuna gelindiğinde başa dönerek işlem devam ediyor. Buna göre dağıtma işleminde erkeklere mavi, kızlara kırmızı top geldiğine göre aşağıdaki hangisi ya da hangileri daima doğrudur? Erkek kız erkek diye de bitebilir. Erkek kız erkek kız erkek diye de bitebilir. O zaman mavi kırmızı mavi kırmızı mavi ya da mavi kırmızı mavi kırmızı şeklinde olacak. Yani burada erkek sayısı kız sayısına eşit olabilir ya da erkek sayısı bir fazla olabilir. Şimdi aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur diyor. Erkeklerin sayısı tektir. Çift de olabilir, tek de olabilir. Garanti değil. Kızların sayısı çifttir. Yine aynı şekilde erkekler gibi tek de olabilir, çift de olabilir. Bilmiyoruz. Toplam öğrenci sayısı çifttir. Burada normal alacağımız şey de bir erkek bir kız olayında olduğu için erkek kız erkek kız şeklinde gidiyor. Burada şimdi erkek kız erkek kız. Şimdi kızlar erkekler hep mavi, kızlara ise kırmızı top verilmiş. Buradan aldığımızda bir erkek bir kız bir erkek bir kız şeklinde gideceği için şöyle olsa en son normal şekilde kırmızı mavi mavi kırmızı şeklinde kızların sayısı erkeklerin sayısı ikisi de tek tek, ikisi de çift çift olabilir. Tek tek de olsa çift çift de olsa toplam çift olmuş olacak. Dolayısıyla buradaki aldığımız şeyde başka bir şey var mı bakalım. Sırayla önce mavi sonra kırmızı olacak şekilde toplar öğrencilere dağıtıyor ve sıranın sonuna geldiğinde başa dönerek işlem devam ediyor. Buna göre dağıtma işleminde erkeklere mavi, kızlara kırmızı top geldiğine göre aşağıdaki hangisi ya da hangileri daima doğru. Tekrar Şeyli geldiği için erkek kız erkek kız şeklinde gitmesi lazım. En son yani erkekse sonra tekrar kız olmalı ki mavi kırmızı mavi kırmızı şeklinde olsun. O zaman çocukların sayısı çift çift de olabilir, tek tek de olabilir. Dolayısıyla toplam öğrenci sayısı çifttir ama kızların sayısı erkeklerin sayısının teklik çiftliği garanti değildir. O zaman her zaman doğru olan yalnız 3 olmuş oluyor.